Selamun aleyküm. Kendinizi ve ailenizi sonsuz bir pişmanlıktan korumak için lütfen şu birkaç dakikayı kendinize hediye edin ve anlatacaklarımı can kulağıyla dinleyin. Mealcilik diye bir fitne türedi. Yüz yıl önce de vardı ama şimdi ısıtıldı, yeniden vitrine çıkartıldı. Bize Kur'an yeter sloganları bu. Her şeyi inkar ediyorlar. Peygamberi inkar ediyorlar. Haliyle sünneti, hadisi inkar ediyorlar. Sahabe yok, tabi'in zaten yok. bin dört yüz yıldır dini İslam'ı mübine cümle kuran hiç kimse yok. Ne var? Kendileri var. Akılları var. Önlerinde de bir metin var. Metni yani Kur'an'ı peygamber anlamadı, sahabe anlamadı, tabi'in anlamadı, sonra gelenler anlamadı, İmam-ı Azam anlamadı, İmam-ı Şafii anlamadı, İmam Maturidi anlamadı, Ahmet bin Hanbel anlamadı, hiçbiri anlamadı. Ama kendileri anlıyor. Sanırsın vahiy şu an kendilerine iniyor. Sanırsın Cebrail aleyhisselam sabah akşam bunların evinde hiç çıkmıyor. Kur'an'ın kendisine vahyedildiği, Resulullah'ın sözleri üzerinden anlatılan din uydurulmuş oluyor. Sahabenin tanıklık ettiği din uydurulmuş oluyor. Ama kendileri metne bakarak akıl yürütüyorlar, bu indirilmiş oluyor. Enteresan. Geleneği inkar edince haliyle tefsir yok, fıkıh yok, kelam yok, akaid yok. Ne var? Bir kez daha hatırlatalım. Sadece bu kardeşlerin aklı var, çıkarımları var. Züccaciye dükkanına girmiş fil gibiler. Önlerine çıkan her şeyi yıkıp deviriyorlar. İnanın bana, düşman İslam dinine bunların verdiği kadar zarar vermedi bin dört yüz yıl boyunca. Biz ateiste, deiste, agnostiğe, yeri geldiğinde Hristiyana, Yahudiye cümle kurmaya çalışırken bizim içimizden bizim başımıza böyle bir bela türedi. Değerli kardeşlerim, İslami metinler asırlar boyu ortaya konan çabanın neticesidir. Binlerce alimin emeği vardır, aklı vardır, gözünün nuru vardır bu eserlerde. Haliyle incelerken özen göstermek gerekir. Bir kere usul bilmek gerekir, dil bilmek gerekir. Ben eser okumak için dil bilmek gerekir diyorum. Bunlar kitabın dilini bilmiyorlar. Meal üzerinden anlamaya çalışıyorlar. Meal dediğin nedir? Ben okuduğumda benim anladığım, sen okuduğunda senin anladığındır. Yani Kur'an'ın dilini henüz bilmeden Kur'an üzerinden hüküm kurup ahkam kesmek. Bin yılı aşkın bir emeği, bu İslami literatürü yok saymak. Böyle bir fitne belki bugüne kadar hiç görülmedi. Oldu ama bu sosyal medya olmadığı için bu kadar yayılmadı. Elinde telefon olan herkes ne yazık ki bu fitnenin ateşiyle yanmakla karşı karşıya. Bu videoyu da bunun için yapıyorum. Namaz farzdır diyorsun, ayetten delil göster diyor. İçki haramdır diyorsun, hani ayeti diyor. Arkadaşım kumar oynamak haramdır diyorsun, var mı delilin diyor.
Bir Müslümanın zihni bu kadar karışık olmaz. İslami geçmişi ve selefi salihini, alimlerimizi yok saymak aslında her şeyi yok saymaktır. Sosyal medyadan sürekli bunların propagandası yapılıyor ve benim Allah'ın rızasını kazanma niyetindeki Müslüman kardeşim bir şekilde bunlara kandığında artık Allah'ın rızasından savrulup gidiyor. Kardeşler, peygambersiz din icat etmek, İslam'ı tahrip etmek, nihayetinde yok etmek demektir. yirmi üç yıl boyunca kendisine vahiy inzal edilen peygamberin bu vahye dair tek bir cümle dahi kurmamış olduğunu iddia etmek ya da kurduğu cümlelerin hiçbirinin bugüne sağlam ve sahih olarak gelme ihtimalini yok saymak akla zarardır. Kardeşler, peygamberi postacı yaptılar. Peygamber postacı değildir. İronik olan, peygamberi susturan bu zihniyetin okudukları ayetin arkasından saatlerce konuşmaları. Madem Kur'an yeter, madem meal yeter, niye açıklıyorsun? Madem açıklamak gerekiyor, neden vahyin kendisine indirildiği peygambere bu açıklama iznini vermiyorsun? Madem açıklamaya lüzum yok, siz de susun, siz de açıklamayın, siz de saatlerce konuşmayın. Sonra kendileri gibi düşünmeyenleri bazen doğrudan, bazen dolaylı olarak tekfir ediyorlar. Neymiş? Uydurulan dinin mensuplarıymış. Neymiş? Atalar diniymiş. Atalar dini dedikleri Selefi Salihinin yolu. Sahabe efendilerimizden, tabi'in efendilerimizden bugüne kadar gelen sünnet-i seniyye. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de müşriklere hitaben kurmuş olduğu cümleleri alıp bugün Müslümanlar üzerinden yeniden kurgulayıp formüle etmeye çalışıyorlar. Bakın Allah size böyle söyledi diyorlar. Böyle söyledi dediği sözler müşriklere söylenmiş sözler. Yani sen de müşriksin diyor. Kime diyor bunu? Beş vakit namaz kılan mümine diyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de peygamberler önceki peygamberlerin yolunda olduklarını söylerler. Çocuklarına da bunu tavsiye ederler. Ve kardeşlerim, bu insanların bir tek düşmanları var. Müslümanlar. Şimdiye kadar Hristiyana, Yahudiye, ateiste, deiste tek bir cümle kurdukları görülmemiş. Varsa yoksa Müslümanlara saldırırlar. Yeryüzünde bu kadar zulüm varken mazlumun yanında olmaz zalime tek çift söz söylemezler. Her şeyi ya yanlış anlarlar yahut da hiç anlamazlar. Fıkıh, tefsir, hadis, literatür içerisinden cımbızla cümle çekerler. Kur'an-ı Kerim'in içerisinden de cımbızla ayet çekerler. Hadis kitaplarından cımbızla hadis çekerler. Sonra da bunların üzerinde tepine tepine yorum yaparlar. Pratiği olmayan bir mealcilik dini. Namaz yok, oruç yok, zekat yok, haram yok, helal yok, varsa yoksa tümel hümanist kavramlar. Kulağa hoş gelen ama hiçbir dindarlık tecrübesi barındırmayan kavramlar. Sevgili dostlarım, Resulullah'ı, onun örnekliğini dışarıda tuttuğunuz an Yaşanabilir bir İslam dini kalmaz ortada. Kime bakıp yaşayacaksın dinini? Namazı bende gördüğün gibi kıl diyor peygamber. Ben nasıl hac yaptıysam sen de öyle hac yap diyor peygamber. Önünüze düşüyordur videolar. Enteresan namaz kılma çeşitleri var. İntikal tekbirleri farklı, okuduğu ayetler farklı, secdesi yok, rükûsu yok, varsa sayısı farklı, rekatları farklı, intikal ifadeleri farklı. Fatiha okuyacak, başka bir şey okuyor. O okuduğu başka bir şeyi de yanlış okuyor. Namaz asıl budur diyor. Yani böylesine bir sıfat bulamıyorum. Cahillik yeryüzü bugüne kadar pek az görmüştür gerçekten. Peygamberi çıkartırsan geriye din kalmaz. Geriye ideoloji kalır. Ve bu ideolojinin de İslam'la hiçbir ilgisi yoktur. İşi din olmaktan çıkartıp ideolojiye bürüdüğünüzde artık onu istediğiniz gibi formatlayabilir ve onunla ümmeti Muhammed'e istediğiniz operasyonu çekebilirsiniz. Çünkü dini koruyan Resulullah'ın sünneti, Kur'an ve sünneti muhafaza eden Selefi Salihinin ortaya koyduğu hadis usulü, tefsir usulü, fıkıh usulü, tüm bu koruma kalkanları, bu güvenlik alanları devre dışı bırakılmıştır. Az önce söylediğim gibi sünnet olmadan namaz bile kılamazsınız. Sünnet olmadan hac yapamazsınız. Sünnet olmadan ne kadar zekat vereceğinizi bilemezsiniz. Fark ettiniz mi? Kur'an'ı sünnetten ayırdığınızda Kur'an yaşanmaz hale gelir. Sadece retorik söylemlerden ibaret kuru bir metin kalır geriye. Kur'an-ı Kerim bütün haşmetiyle ortadadır. Sünnet-i seniyye ortadadır. Sonsuz bir ahirette sonsuz bir hüsrana uğramamak için siz siz olun. Allah Resulü'nün sünnetinden ayrılmayın. Sahabenin İslami yaşantısından ve hassasiyetinden ayrılmayın. Bu operasyonlara karşı uyanık olun. Çocuklarınızı da uyarın. Kur'an'a ve sünnete, sahabe efendilerimizin ortaya koyduğu İslami hassasiyetlere sahip çıkın, saygı gösterin. Ehli sünnetin yolundan ayrılmayın. Sistemi kuran müçtehit imamlarımızın yolundan ayrılmayın. Mezhepler üzerinden ortaya konan operasyonel cümlelere asla kulak vermeyin. Bunlara itibar etmeyin. Alimlerimizin bu Kur'an ve sünnetten adeta imbik imbik süzdükleri nasihatlerden ayrılmayın. Sizi peygamberinizden ve mensubu bulunduğunuz İslam'ın bin dört yüz yıllık medeniyetinden uzak tutmaya çalışan kim varsa onlardan uzak durun. Ve bu videoyu lütfen sevdiklerinize de gönderin. Onları da böylelikle uyarın. Allah'a emanet olun.